56 34.
155 polis imdat.
Saldırıya uğradım. Paralarımı çaldılar.
Hepimiz için en azından hayatımızı devam ettirebilecek ve insanca yaşayabilecek oranda bir kazanç elde etmek ortak bir payda. Ancak içimizden kimileri için bu yeterli değil. Kazancını organize suç örgütleri kurarak elde etmeyi seçenler de var. Üstelik emek harcamadan ve masum insanların sırtından geçinip onların huzurunu bozmak pahasına. Üstelik kamu otoritesini tehdit boyutuna vardıracak kadar cüretkarca. Üstelik suç işlemeyi bir tür sektör haline getirerek, yani organize olarak. Bu kişilerin yürüttüğü suç faaliyetlerinin başında uyuşturucu madde kaçakçılığı, göçmen kaçakçılığı, insan ticareti, mafya tipi suç örgütleri ve yolsuzluğun da dahil olduğu organize ekonomik suçlar gelmekte. Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı, toplumu kıskacı altına alan bu tür fiilleri yapan örgütlerle mücadele eden kuruluşların başında geliyor. 1981 yılında Kaçakçılık Daire Başkanlığı adıyla kurulan birimin ismi 1983 yılında Kaçakçılık ve İstihbarat Harekat Daire Başkanlığı olarak değiştirilmiş. Ancak organize suçlardaki artış, başkanlığın adının ve niteliğinin günün koşullarına uyum sağlaması doğrultusunda değiştirilmesini gerekli kılmış ve başkanlığın adı 1995 tarihli Bakanlar Kurulu kararıyla Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı olarak değiştirilmiş. Başkanlığa bağlı merkez ve taşra birimleri bu suçlarla mücadelede istihbarat toplamaktan operasyon düzenlemeye kadar oldukça etkili çalışmalar yürütüyor. Üstelik hizmet veren tüm birimler bilgisayar ortamında birbirleriyle bağlantılı. Ayrıca Uluslararası Acil Müdahale Sistemi adını verdikleri ve şu an 7 ülkeyi kapsayan bir bilgisayar ağına da sahipler.
Uluslararası Polisiye İşbirliği kapsamında bu sisteme dahil olan ya da olmayan birçok ülkenin polis birimleriyle hem operasyonel hem de eğitim alanında sürekli işbirliği içindeler. Öte yandan 2003 yılından beri hizmet vermekte olan İleri Teknoloji Suçları ve Bilişim Sistemleri Şube Müdürlüğü, mali, narkotik, organize suçlar ve örgütlü bilişim suçları konusunda çıkar amaçlı suçlarla da etkin bir şekilde mücadele etmekte.
Oo, hangi gezegendesin arkadaşım?
Ya bırak Murat Allah aşkına sabah sabah ne gezegeni?
Bizim köyde günün bu vaktinde günaydın derler.
İyi. Günaydın.
Ne öyle kafama vurur gibi? Ya canını sıkan bir şey mi var senin?
Yok bir şey.
Ne o? Memlekette mali suç işlenmekten vaz mı geçildi yoksa ha?
Nerede? Biz günü güne denkleştirmeye çalışalım. Millet haksız kazançla vatandaşın sırtından geçinsin.
Yok yok. Başka bir şeyin var senin. Yoksa şu meşhur çamaşır makinesi vakası mı?
Evet. Yine bozulmuş.
Kusura bakma ama yenge haklı.
Canım ben de biliyorum yengenin haklı olduğunu. Ama kolay mı bu devirde çamaşır makinesi almak?
Taksitli kampanyalar var arkadaşım. Sen her ay tamire taksit tutarı kadar ödüyorsun zaten.
Of, of. Buyurun Mali Büro. Ben Başkomiser Ergün. Evet. Ankara'da mı çalışıyor bu iki şirket? Hı hı. Tekstil ürünleri, evet. Şirket adlarını bir kez daha alabilir miyim lütfen? Hı hı. Teşekkür ederim. Ya diğeri? Hı hı. Hı hı. Tamam. Peki ben kiminle görüştüm acaba? Aa, anlıyorum. Yok, önemli değil. Teşekkür ederim. Biz gerekeni yapacağız, merak etmeyin. İyi günler size de. Ne? İhbar var.
Ya orasını anladım da sağlam ihbar mı bari?
Bilmiyorum. Araştıracağız. Önce şu ihbar tutanağını bir hazırlayayım da.
Tamam, sana kolay gelsin.
Sağ ol Murat. Görüşürüz.
Şöyle her şeyi baştan toparlayalım.
Tamam.
Adını vermeyen bir şahıs 3 gün önce beni aradı. Ankara'da faaliyette bulunan iki şirketten söz etti. Gündoğdu Tekstil ve Gün Işığı Tekstil. Bunların sahte çıkış beyannameleri düzenleyip firmalarını ihracat yapmış gibi gösterdiklerinden bahsetti.
Böylece milyarlarca liralık haksız KDV alıyorlar, öyle mi?
Öyle görünüyor. Ekiplerimiz şirketlerin adres tespitini ve ön araştırmalarını yaptı. Şirketler hiçbir faaliyette bulunmuyorlar. Gösterdikleri adreslerde de tesis, mesis yok.
Evet, yani iki adet tabela şirketiyle karşı karşıyayız.
Aynen öyle efendim.
Zaten Cumhuriyet Savcımıza da durum aktarılmıştı. Müfettişler şirketlerin belgelerini inceledi.
Peki gümrük birimlerinden beklediğimiz belgeler geldi mi?
Evet. Şirketlere ait gümrük çıkış beyannameleri geldi. İlginç olan, bırakın tekstil ürünlerini, bir santim iplik bile üretmeyen bu şirketlerin güya milyonlarca dolarlık tekstil ürününü Avrupa'ya ihraç etmiş gibi kendilerini göstermeleri.
Tabii sözüm ona ürünler hiçbir zaman oralara gitmemiş ve oralardan da ihracat bedeli olarak hiçbir zaman ödeme yapılmamış.
Evet. O halde atılacak adım belli oldu. Beyler, hiç vakit kaybetmeden operasyon düzenlemeliyiz.
Emredersiniz efendim.
O halde ben hemen ekiplere haber vereyim.
Tamam.
İşte bu karar anına kadar elde edilen bilgiler ışığında eş zamanlı operasyon başlatılmak üzere. Öncelikle şüpheliler yakalanıyor. Bunu takiben de hem iş yerlerine hem de şahısların evlerine aynı anda operasyonlar başlatılıyor. Bu operasyonlar kapsamında mahkeme kararıyla yapılan aramalarda suç delili niteliğinde olabilecek her eşyaya el konuluyor. Bunlar arasında bilgisayarlarla çeşitli belge ve bilgilerin saklandığı CD, disket ve kasetler özellikle önem taşıyor. Onların çözümü işlenen suça dair pek çok ayrıntıya ulaşılmasını sağlayacak. Çözüm işlemini gerçekleştirecek olansa, Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Dairesi Başkanlığı bünyesinde çalışan uzmanlar. Gerek bilgisayar kayıtları, gerekse CD, disket ve kasetlerdeki bilgiler, dijital delil inceleme yöntemleri kullanılarak en ince ayrıntılara varıncaya kadar okunuyor. Böylece dijital ortamda hazırlanan sahte belgeler de gün yüzüne çıkıyor. Elde edilen bütün bu delillerin yanı sıra şüphelilerin ilk sorgulamaları da yapılıyor. Bundan sonrası bütünüyle adli makamları ilgilendiriyor. Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı'na bağlı ekiplerse organize suçlar ve suç şebekeleriyle mücadelesini sürdürüyor. Öte yandan organize suç örgütleriyle mücadele başlı başına bir uzmanlık eğitimi gerektiriyor. İşte kısa adı TADOK olan ve 2000 yılında Birleşmiş Milletler'le işbirliği çerçevesinde kurulan Türkiye Uluslararası Uyuşturucu ve Organize Suçlarla Mücadele Akademisi bu uzmanlık eğitimini veren bir eğitim kurumu.
Akademinin amacı uyuşturucu, organize suçlar ve sınır aşan suçlarla gerek taktik, gerekse entelektüel düzeyde etkin mücadele yürütecek profesyonel insan gücünü yetiştirerek sağlıklı birey ve temiz toplum idealini gerçekleştirmek. TADOK, dünyadaki benzerleri arasında sahip olduğu elektronik donanım ve altyapısıyla en modernlerinden biri. Akademi bünyesinde Ulusal Eğitim Bölümü, Uluslararası Eğitim Bölümü, Bilgisayar Destekli Eğitim Bölümü ve Taktik Eğitim Bölümü olmak üzere 4 bölüm bulunuyor. Bu bölümlerden Ulusal Eğitim Bölümünün temel amacı, Türkiye'deki kanun uygulama birimlerinin uyuşturucu ve organize suçlarla mücadele strateji ve yöntemlerini sistematik kanun uygulama eğitim programlarıyla standartlaştırmak. Bu kapsamda temel eğitim programları, uzmanlık eğitim programları ve seminer ve workshop programları olmak üzere 3 tür eğitim programı uygulanıyor. Uluslararası Eğitim Bölümünün amacı, Ekonomik İşbirliği Teşkilatı, Karadeniz Ekonomik İşbirliği ve Balkan ülkelerindeki kanun uygulayıcı birimlerin uyuşturucu ve organize suçlarla mücadele strateji ve yöntemlerini sistematik eğitim programları sunarak standartlaştırmak. Bu yolla anılan suçlara karşı sürdürülen bölgesel mücadelenin güçlenmesine katkı sağlamak hedefleniyor. TADOK bünyesinde ayrıca 4 ayrı araştırma merkezi bulunuyor. Bunlar Organize Suçlar ve Suç Önleme Araştırma Merkezi, Türkiye Uyuşturucu ve Uyuşturucu Bağımlılığı İzleme Merkezi, Bilişim Suçları Araştırma Merkezi ve Kara Para Araştırma Merkezi. TADOK'ta belli konulardaki teorik derslerin yanı sıra uygulamaya yönelik kurslar da veriliyor. İşte bu eğitim özellikle son dönemlerde uluslararası organize suç odaklarına karşı yürütülen operasyonların başarısını yükselten etkenlerden biri.
Oo, Murat Başkomiserim. Ne zamandır görüşmüyoruz.
Suç örgütleri tatil yapmıyor ki arkadaşım.
Ha, hayırdır? Koşturuyor gibi bir halim var.
Acelem var. Ülkeyi yine bir suç örgütünden temizliyoruz. Toplantıya yetişmeliyim.
Kolay gelsin. Ha, yardıma ihtiyacın olursa beni ara. <laughs>
Özür dilerim, biraz geciktim ama her şeyi toparlayıp da geldim.
Pekala. O halde hemen vakit kaybetmeden başlayalım.
Evet, her şeyi baştan ele almamız gerek. Ne yapacağımıza ona göre karar veririz.
Pekala. Şimdi Adamımızın adı Nazmi Kocabıyık. Adana, İzmir, Kocaeli ve Antalya'da adam öldürmek ve adam kaçırmaktan tutun da çek senet tahsilatı, gasp ve toplu silah kaçakçılığına kadar neredeyse adamımızın işlemediği suç kalmamış.
Yani oldukça geniş bir suç portföyü var.
Evet, dosyası çok kabarık. Bu arada yanında faaliyet gösteren iki adamı, yani Vural Canöz ve Servet Taşçıoğlu, gerek cezaevindeyken gerekse tahliye edildikten sonra örgütün işlediği suçların hepsini bir bir itiraf etmişler.
İyi cesaret.
Gerçekten öyle. Ama ardından da hemen tehdit edilmişler. Örgüt üyeleri tarafından vurularak cezalandırılacakları tehdidi bizzat örgütün ikinci adamı Nurettin Bayar tarafından yapılmış.
Peki can güvenlikleri için önlem alındı mı?
Elbette. Adana Cumhuriyet Başsavcılığı'nın bir talimatıyla koruma altına alındılar. Adana'da güvenliği polis tarafından sağlanan bir evde tutuluyorlar. Bu arada itirafçılardan Servet Taşçıoğlu evli ve 3 çocuğu var. Ailesi Antalya'da oturuyor. Ailesinin güvenliği Antalya Emniyet Müdürlüğü tarafından uzaktan koruma olarak sağlanıyor.
Anlaşıldı.
Yalnız itirafçı arkadaşlar kendi rızalarıyla yakın korumadan vazgeçtiklerini belirtmişler.
Evet.
Buna cesaret denmez artık.
Pek akıllıca bir karar olduğu söylenemez doğrusu. Ancak kendi rızalarıyla vazgeçmiş olsalar bile vatandaşın can ve mal güvenliğini korumak devletin asli görevidir gerekçesiyle yakın koruma yerine uzaktan koruma sağlandı.
Güzel. Onlar bizim için önemli.
Peki örgüt liderinin özgeçmişi ne?
Nazmi Kocabıyık. Hatay İskenderun nüfusuna kayıtlı. İlk sicil kaydını 1991'de Antalya ilinde tabanca ile adam yaralama suçundan almış. Bu tarihten sonraki 9 yıl içinde hakkında adam öldürme dahil 9 ayrı suçtan işlem yapılmış. Bu geçtiğimiz yıl en son yapılan Sarp operasyonu sonucu insan kaçakçılığı suçundan ortaklarıyla birlikte gıyabi tevkif müzekkeresiyle aranmaya başlanmış.
Peki örgütün profili nedir?
Örgütün ikinci adamı ve dolayısıyla Nazmi'nin sağ kolu Nurettin Bayar. Örgüte şahıs teminini de o gerçekleştiriyor. Bunun için de çevre illerden hemşericilik yaklaşımıyla bu tür kirli işlerde çalıştırabileceği adamları topluyor. Örgüt lideri direkt olarak bir ilişkide bulunmuyor bu adamlarla. Bütün bağlantıları, haberleşmeyi, örgüt elemanlarına araç ve silah teminini Nurettin sağlıyor. İş yeri kurşunlamak, adam yaralamak suretiyle haraç almak, insan kaçakçılığı yapanlarla ortaklık yapmak gibi pek çok suç var listesinde.
Açıkçası ben yatay yapılanmasını çok merak ediyorum.
Yatay yapılanmasında kamu çalışanları, bürokratlar, siyasetçiler ve iş adamları bulunuyor. Zaten bu Nazmi Kocabıyık da son zamanlarda hayır kurumlarına yaptığı yardımlarla sözüm ona hayırsever iş adamı portresi çizerek kamuoyunun gözünü boyuyor.
Peki bildiğim kadarıyla bu adam birkaç kez de tutuklandı. O zaman işleri kim devralıyor?
E canım, kim olabilir ki? Sağ kolu Nurettin Bayar'dır herhalde. Örgütün de ikinci adamı olduğuna göre.
Hayır, böyle durumlarda eşi Işık Kocabıyık örgüt liderliğini üstleniyor. Onun da suç dosyası oldukça hareketli ve renkli. 1997'de dolandırıcılık ve iflastan, ayrıca yine 1997 yılında 6136 sayılı ateşli silahlar ve bıçaklarla diğer aletler hakkındaki kanuna muhalefetten ve 2000 yılında da 4422 sayılı çıkar amaçlı suç örgütleriyle mücadele kanuna muhalefet suçlarından da işlem görmüş.
Şu örgüt lideri Nazmi Kocabıyık geçenlerde kardeşine görkemli bir düğün yapmıştı değil mi?
Evet ama bizlerden kimseyi davet etmemişti. Çok bozulmuştu. <laughs>
Tabii o düğüne diğer organize suç liderlerinin çoğunu çağırmıştı. Hatta kardeşinin şahitliğini bizzat Sarı İbo yapmıştı.
Evet. O sırada cezaevinde olan suç örgütü liderlerinin gönderdikleri çelenkleri de şeref çelengi olarak baş köşeye koydurtmuştu.
O nasıl şerefse artık.
En son birkaç ay önce yapılan bu operasyona da Şeref Operasyonu adı verildi zaten. Nazmi Kocabıyık ve adamları bu operasyonla yakalanıp yargıya teslim edildi. Geçen ay Adana 1. Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşma sonucu tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldılar. Nazmi'nin yurt dışına çıkması yasaklandı. Evini Adana'dan İzmir'e taşıdı. Ama uslu duruyor mu dersiniz? Huylu huyundan vazgeçmiyor tabii. Cezaevinden çıkan ve ulusal bazda faaliyet gösteren organize suç örgütü liderleriyle birlikte hareket ediyor artık. Benim konuyla ilgili arzum bu kadar.
Peki bundan sonrası için ne şekilde hareket edileceğine yönelik bir düşüncen var mı?
Ben düşüncelerimi uygun görürüz, sizin görüşlerinizden sonra arz etmek isterim efendim.
Bence adamın uslanmak gibi bir niyeti olmadığı çok açık. Baksanıza tutuksuz yargılandığı halde organize suç örgütü liderleriyle birlikte hareket etmekten de geri durmuyor.
Evet, bu doğru.
Öyleyse faaliyetlerini takip etmekte fayda görüyorum ben. Bu sayede varsa diğer bağlantılarını da ortaya çıkarabiliriz.
Ben de aynı fikirdeyim. Peki senin bu konudaki düşüncen ne?
Kamu yararı için faaliyetlerini takip etmekte büyük fayda var.
O halde mutabıkız demektir. Toplantı sona ermiştir arkadaşlar. Katılmam gereken bir toplantı daha var. Gitmek zorundayım. Herhangi bir gelişme olursa beni haberdar edin.
Emredersin.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Takip, gözlem, toplantılar, operasyonlar. Belki biz sade vatandaşlar için baş döndürücü nitelikte ama Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Dairesi Başkanlığı'nın her zaman alışkın olduğu gündem maddeleri bunlar. Çünkü organize suç örgütleri hiç boş durmuyor ve yasa dışı yollardan masum insanların haklarını hiçe sayarak faaliyetlerini sürdürüyor. Gerek ulusal, gerekse uluslararası boyutta. Birileri bütün bunlara dur deyinceye kadar. Yasalara saygılı vatandaşların haklarını gözetmek üzere dur diyecek olanlarsa her an görev başında. Üstelik bu alandaki uygulamaları arasında iletişim teknolojisinin sunduğu olanaklardan yararlanarak kaçakçılık ve organize suç şebekeleri hakkındaki ihbarları değerlendirmek de var. Örneğin internet. Bakın şu anda com@com.gov.tr internet adresine gelen bir ihbar olup olmadığına bakılıyor. Hemen vurgulayalım ki vatandaş olarak kaçakçılık ve organize suç şebekeleriyle ilgili ihbarlarınızı internet üzerinden elektronik postayla bu adrese yapabilirsiniz. Adresi de tekrarlayalım. com@com.gov.tr. İşte şimdi bu adrese gelen bir elektronik posta var. Burada iletilen bilgilere göre Van ilimizde faaliyet gösteren ve adı Özcanoğulları Nakliyat olan bir tır filosu, normal nakliyat işlerinin perde arkasında yasal olmayan işler yapıyor. Yasal olmayan işler olarak tanımladığımız bu faaliyetlerin biri, şirketin sahip olduğu tırlar aracılığıyla sınırdan yüklü miktarda eroin getirmek. Eroinin alındığı ülke İran. Tır filosunun sahipleri ise Cafer Özcan'la oğulları Cabbar Özcan ve Cevat Özcan. Yani uyuşturucu madde kaçakçılığı suçunu işlemek için organize suç örgütü oluşturan şahıslar bunlar. Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Dairesi Başkanlığı Narkotik Şube Müdürlüğü'nde gelen bu ihbarı değerlendirmek üzere bir soruşturma grubu oluşturuluyor. İhbarda adı geçen bu üç şahıs ve şirket hakkında teknolojinin sunduğu olanaklarla bir ön araştırma yapılıyor. Bu konuda görevlendirilen Van Kaçakçılık ve Organize Suçlar Şube Müdürlüğü de araştırmayı yürüten bir başka kol. Her iki birimin elde ettiği ve birbirleriyle örtüşen ilk bilgilere göre Cafer Özcan'ın birkaç yıl önce bir eroin kaçakçılığı suçundan kaydı var. Ayrıca şirkete ait tırlardan biri de bu suçun işlenmesinde kullanılmış.
Gelen son ihbar doğrultusunda eroinin İran'dan yükleneceği yer ve teslimatı yapacak şahıslar da tespit ediliyor ve İran güvenlik makamlarıyla bilgi alışverişinde bulunuluyor. Bir yandan da suç organizasyonuna dahil şahısların toplu halde yakalanabilmesi amacıyla Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Dairesi Başkanlığı Narkotik Şube Müdürlüğü tarafından Ankara 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nden kontrollü teslimat kararı alınıyor. Tabii bütün bu gelişmelerden ve izleme altında olduğundan habersiz suç organizasyonu da boş durmuyor. Organizasyona ait tır aracının Hakkari iline bağlı Yüksekova Esendere sınır kapısından İran'a geçiş yaparak eroin maddesini teslim almasını planlıyorlar. Bunu tespit eden yetkililer, İran Güvenlik Biriminden de bir temsilciyle bir koordinasyon toplantısı düzenliyor. Plana göre suç organizasyonunun belirlediği tarihte Esendere sınır kapısından geçiş yapacak tır aracı İran güvenlik birimlerince fiziki takibe alınacak. Araç İran'da eroini teslim aldıktan sonra Esendere sınır kapısından Türkiye'ye giriş yaptığı andan itibaren narkotik birimlerimizce takibe alınacak. Tırda eroinin bulunduğundan emin olunması için araç, köpek eğitim merkezinde özel olarak eğitilmiş bulunan narkotik dedektör köpeklere kontrol ettiriliyor. Bu köpekler, Emniyet Genel Müdürlüğü, Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı'na bağlı Köpek Eğitim Merkezi'nde eğitiliyor ve eğitim süreci henüz çok küçükken başlıyor. Zaman içinde de narkotik ekipleri için usta birer yardımcı oluyorlar ve uyuşturucu kaçakçılığının önlenmesinde önemli bir rol oynuyorlar. Yapılan protokoller gereği Gümrükler Muhafaza Genel Müdürlüğü, Hava Kuvvetleri Komutanlığı, Jandarma Genel Komutanlığı ve Emniyet Teşkilatı'nın sorumluluk alanında bulunan uyuşturucu aramalarında kullanılmak üzere eğitiliyorlar. 1997 yılından bu yana da yüzlerce kilo uyuşturucu madde yakalamışlar. Akıl ve yeteneğin birleştiği hangi iş başarısız olabilir ki? İşte burada da narkotik dedektör köpekler eroinin bulunduğu yeri tespit ediyor gerçi ama suç organizasyonunun bütün bağlantılarının ortaya çıkması için herhangi bir müdahalede bulunulmuyor. Aracın şoförüne hiç hissettirilmeden tırın ülkeye girişine hiçbir şey yokmuş gibi izin veriliyor. Ancak fiziki takip sürüyor elbette. Aracın güzergahında bulunan illerin ilgili birimleri Merkez Narkotik'in koordinesinde aracı sürekli takip ediyor. Araç İstanbul'a geliyor ve uyuşturucu maddeyi burada bir depoya bırakıyor. Bunun üzerine Merkez Narkotik tarafından İstanbul Narkotik Şube Müdürlüğü ile birlikte teknik ve fiziki takip başlatılıyor.
Suç organizasyonunun İstanbul'da bulunan üyelerinin kimlik ve faaliyetlerinin tespiti yapılıyor. Merkez Narkotikçe yapılan çalışmalardaysa eroinin bir başka tır aracıyla Hollanda'ya gönderileceği tespit ediliyor. Bu arada söz konusu depoya gelen bir kamyonet, eroini buradan alarak Hollanda'ya götürecek olan tıra yüklüyor. Bütün bu aşamalar boyunca takipte olan İstanbul Narkotik Şube Müdürlüğü ekipleri takibi sürdürüyor. Takip sürerken Merkez Narkotik, tır aracının Kapıkule sınır kapısından çıkması halinde planın aksayabileceği düşüncesiyle duruma bu aşamada müdahale edilmesi kararını alıyor. Araç İstanbul çıkışına kadar takip edildikten sonra henüz il sınırından çıkış yapmadan durduruluyor ve operasyon başladı. Narkotik dedektör köpekler tekrar iş başında. Aldıkları eğitimin hakkını burada da veriyorlar doğrusu. Ve eroinin araçta saklandığı yeri kolayca bulup gösteriyorlar. Gerçekten de burada yaklaşık 100 kilogram eroin saklı. Hemen sonrasında bir test kiti yardımıyla ilk inceleme yapılıyor. Ardından da gerek bu aracın gerekse eroini İran'dan getiren tırın zulasından alınan uyuşturucu toz örnekleri savcılık kanalıyla gönderilen kriminal polis laboratuvarında inceleniyor. Yapılan incelemede her iki örneğin kimyasının da aynı olduğu saptanıyor. Bu gelişmeler üzerine yapılan eş zamanlı operasyonlarla suç organizasyonunun elemanları yakalanıyor. Yakalanan şahısların verdiği bilgiler doğrultusunda uyuşturucuyu Hollanda'da karşılayacak olan şahıslar da tespit edilip Hollanda güvenlik makamlarına bildiriliyor.
Yeah, okay. You know the guy here is in one. Yeah. Jabbar. That's right.
Mahkemeye sevk edilerek tutuklanan şahısların mal varlıklarına ilişkin incelemeler de yapılıyor. Bu incelemelerde çeşitli zamanlarda Hollanda'dan Türkiye'ye yüklü miktarlarda para transferi yapıldığı saptanıyor. Tahkikat evrakı kısa adı MASAK olan Mali Suçları Araştırma Kurulu'na iletiliyor. MASAK'ın yaptığı incelemeler sonundaysa uyuşturucudan elde edildiği tespit edilen gelirlere devlet tarafından el konuluyor. Aynı zamanda başkanlık özellikle uyuşturucu konusuna akademik anlamda da önem veriyor. İşte kısa adı TUBİM olan Türkiye Uyuşturucu Bağımlılığı İzleme Merkezi, kısaca EMCDDA olarak anılan ve açılımı Avrupa Uyuşturucu ve Uyuşturucu Bağımlılığı İzleme Merkezi olan uluslararası kuruluşla işbirliği halinde çalışıyor. TUBİM halen 24 ayrı bakanlık ve kuruluşta kurumsal temas noktası ve ayrıca 81 ilimizde de madde kullanımıyla mücadele, uygulama ve irtibat birimi oluşturmuş bulunuyor. İl temas noktalarınca gerek okullarda, gerek ceza ve tutuk evlerinde, gerekse diğer kitlelere yönelik konferans ve panel etkinlikleri düzenleniyor. Amaç, madde kullanımı ve bağımlılığı konusunda farkındalık düzeyini arttırmak.
Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı, toplumu kıskacı altına alan bu suçlar ve bu fiilleri yapan örgütlerle mücadele eden ve bu haksızlıklara dur diyen kuruluşların başında geliyor. Organize suç örgütleri tanımlaması genel bir kanı olarak bir korku yaratıyor belki. Ancak aslına bakarsanız ilgili birimlere şikayette ya da ihbarda bulunmaktan kaçınılmadığı sürece bu korkuya hiç gerek yok. Öte yandan yasalara saygılı vatandaşların haklarını gözetmek üzere her an görev başında olmaları ise güven duygumuzu artıran unsurlardan biri.
155 polis imdat. Saldırıyorlar. Paralarımı çaldılar.